Rahatlama Kitabı, Suyun Üstünde Kalmamı Sağlayan Düşünceler, Matt Haig'in zihinsel sağlık, ruhsal denge ve hayatın getirdiği zorluklarla başa çıkma konusundaki deneyimlerini paylaştığı kapsamlı bir eserdir. iki bin yirmi ikide yayımlanan bu kitap, okuyuculara günlük yaşamda karşılaştıkları stres, kaygı ve depresyon gibi zorluklarla başa çıkabilmeleri için pratik öneriler sunmaktadır. Haig, aynı zamanda zihinsel sağlığı koruma yollarını, kendine nazik olmanın önemini ve ruhsal iyilik halini ele alır. Bu kitap, yazarın kişisel hikayeleri ve önerileriyle doludur ve okuyuculara ilham vererek ruhsal mücadelelerinde onlara destek olmayı hedeflemektedir. Kitabın yapısı, Rahatlama Kitabı, birçok kısa ve öz bölümden oluşur. Her bölüm belirli bir tema veya konu etrafında şekillenir. Bu yapı, okuyucuların kitabı kolayca takip etmelerini ve ilgi duydukları bölümleri hızlı bir şekilde incelemelerini sağlar. Kitap, okuyuculara çeşitli zorluklarla başa çıkmaları için pratik bilgiler sunmanın yanı sıra zihin sağlığının önemini vurgulayarak içsel bir yolculuğa çıkmalarını da teşvik eder. Ana temalar ve içerik. Birinci zihinsel sağlık ve farkındalık. Matt Haig, zihinsel sağlığın önemi üzerinde durarak bu konunun yalnızca tedavi gerektiren bir durum değil, aynı zamanda sürekli bir bakım ve farkındalık gerektiren bir süreç olduğunu vurgular. Günümüzde kaygı, stres ve depresyon gibi ruhsal zorluklarla karşılaşmak yaygın bir durumdur. Bu noktada Haig'in sunduğu stratejiler, okuyucuların kendilerini daha iyi hissetmelerine ve ruhsal dengeyi bulmalarına yardımcı olabilecek pratik araçlar içermektedir. Farkındalık pratiği. Haig, farkındalığın ruh sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini tartışır. Meditasyon ve mindfulness gibi uygulamalar, bireylerin anı deneyimlemelerine ve düşüncelerini, duygularını daha iyi anlamalarına yardımcı olur. Farkındalık, stres seviyelerini azaltır ve bireylerin ruh halleri üzerinde olumlu bir etki yapar. İkinci kişisel deneyimler. Kitap, Haig'in kendi yaşamındaki zorluklardan ve mücadelelerden bahsetmesiyle derin bir anlam kazanır. Yazar, yaşadığı kaygı atakları, depresyon dönemleri ve yaşamı sorgulama süreçlerinden kesitler sunar. Bu deneyimler okuyuculara yalnız olmadıklarını hissettirir ve umutsuzluk anlarında nasıl başa çıkabileceklerine dair ilham verir. Kendi hikayelerini paylaşarak Haig, okuyucularıyla güçlü bir bağ kurar. Duygusal zorluklar karşısında nasıl başa çıktığını anlatarak ruhsal sağlığını korumak için geliştirdiği teknikleri ve stratejileri de aktarır. Bu, okuyucuların kendi zorluklarıyla başa çıkmaları için bir yol haritası sunar.
Üçüncü pratik tavsiyeler. Matt Haig, okuyuculara günlük yaşamlarında uygulayabilecekleri pratik öneriler sunar. Bu öneriler, stresin azaltılması ve zihinsel rahatlama sağlanması için son derece etkili araçlardır. Kitapta yer alan bazı öneriler şunlardır. Meditasyon. Haig, meditasyonun zihinsel sağlığı destekleme konusundaki etkilerini araştırır. Meditasyon, zihni sakinleştirirken bireylerin düşüncelerini ve duygularını daha iyi anlamalarına yardımcı olur. Düzenli meditasyon pratiği, stres seviyelerini azaltabilir ve genel yaşam kalitesini artırabilir. Nefes egzersizleri. Nefes alma teknikleri, stresle başa çıkmanın bir başka etkili yoludur. Haig, derin nefes almanın ve nefesin kontrol edilmesinin kaygıyı azaltmada nasıl yardımcı olabileceğini açıklamaktadır. Bu basit ama etkili teknikler günlük yaşamda uygulanabilir ve zihinsel rahatlık sağlar. Doğa yürüyüşleri. Haig, doğa ile iç içe olmanın ruh sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini ele alır. Doğa yürüyüşleri hem fiziksel hem de zihinsel sağlık için faydalıdır. Doğanın sunduğu sakinleştirici etkiler bireylerin ruh halini iyileştirebilir ve stres seviyelerini düşürebilir. Yazma terapisi. Haig, yazmanın zihin sağlığına olan katkılarını da irdeler. Duyguları ve düşünceleri yazıya dökmek, bireylerin kendilerini ifade etmelerine yardımcı olur ve içsel bir rahatlama sağlar. Günlük tutma alışkanlığı, stresle başa çıkmanın etkili bir yolu olarak öne çıkar. Dördüncü anlam ve amaç bulma. Haig, yaşamın anlamını ve kişisel amaçların önemini ele alır. Zor zamanlarda motivasyonu artırmak için ilham verici düşünceler sunar. Yaşamın anlamını bulmak, bireylerin ruhsal sağlıklarını korumalarında kritik bir rol oynar. Yazar, okuyucularına kendi değerlerini ve hedeflerini keşfetmeleri için rehberlik eder. Kendi yaşamındaki deneyimlerden yola çıkarak okuyucuların hayatlarının anlamını bulmalarını teşvik eder. Bu bağlamda yaşamın anlamı üzerine düşünmek, bireylerin ruhsal denge bulmalarına yardımcı olabilir. Haig, hayatın getirdiği zorluklar içinde bile anlam arayışının sürdürülmesi gerektiğini vurgular. Beşinci duygusal denge ve kabullenme. Matt Haig, olumsuz duyguların kaçınılmaz olduğunu kabul ederken bu duygularla başa çıkmanın yollarını gösterir. Olumsuz duyguların insan hayatının bir parçası olduğunu ve bunları kabul etmenin önemini vurgular. Duygusal dengeyi sağlamak, ruhsal sağlığın korunmasında kritik bir adımdır.
Kendine nazik olmak. Haig, kendine nazik olmanın ve duyguların kabul edilmesinin gerekliliği üzerinde durur. Bireylerin kendilerini kötü hissettiklerinde bu duyguları bastırmak yerine onları kabul etmeleri gerektiğini savunur. Bu yaklaşım bireylerin ruhsal olarak daha sağlam bir temel oluşturmalarına yardımcı olur. Duyguların kabullenilmesi bireylerin ruhsal denge bulmalarını kolaylaştırır. Yazarın yaklaşımı. Matt Haig, kitabında samimi bir dil kullanarak okuyucularla doğrudan bir iletişim kurar. Kişisel deneyimlerini paylaşarak okuyucularla duygusal bir bağ oluşturur. Anlatımı akıcı ve anlaşılırdır. Bu da okuyucuların metni kolayca takip etmelerini sağlar. Kitap, okuyuculara ilham vermek ve onlara yardımcı olmak amacıyla yazılmıştır. Haig, deneyimlerini ve önerilerini aktarırken okuyuculara pratik bilgiler sunmanın yanı sıra onlara umut ve motivasyon aşılamayı hedefler. Ruhsal sağlık konusundaki derinlemesine bilgisi, okuyucuların kendi zihin sağlıklarına dair daha fazla bilgi edinmelerine olanak tanır. Özgüven ve kendine saygı. Haig, öz saygının ve özgüvenin ruhsal sağlık üzerindeki etkilerini de ele alır. Kendine güven duymak, bireylerin yaşamda karşılaştıkları zorluklarla daha etkili bir şekilde başa çıkmalarına yardımcı olur. Kendi içsel gücünü tanımak, zorlu anlarla baş etme becerisini artırır. Haig, bu bağlamda okuyucularına kendilerine güvenmeleri ve içlerindeki potansiyeli keşfetmeleri için cesaret verir. Zihinsel sağlık ve toplum. Haig, zihinsel sağlığın toplumsal bir mesele olduğunu ve herkesin bu konuda sorumluluk taşıması gerektiğini vurgular. Toplumda zihinsel sağlık konusundaki farkındalığın artırılması, stigma ile başa çıkmak ve destek sistemleri oluşturmak için önemlidir. Haig, bireylerin sadece kendi ruhsal sağlıklarına odaklanmakla kalmayıp, aynı zamanda çevrelerindekilere de destek olmaları gerektiğini savunur. Zorluklarla başa çıkma stratejileri. Kitapta Haig'in sunduğu çeşitli başa çıkma stratejileri, okuyucuların kendi yaşamlarında uygulayabilecekleri pratik çözümler içerir.